Kaza, saat sıfır dokuz sıfır sıfır sıralarında Beşiktaş Ulus'ta meydana geldi. Edinilen bilgiye göre sabah saatlerinde Hasan Özmen, kırk iki N sıfır dokuz plakalı kamyonla sokağa girdi. Burada fırına un indiren sürücü Özmen ardından ayrılmak için sokaktaki yokuşu çıkmaya başladı. Özmen yukarıya seyrettiği esnada frenleri boşalan kamyon bir anda kaymaya başladı. Kontrolden çıkan kamyon, sokaktaki iki eve ve iki araca çarptıktan sonra bir gecekonduya daldı. Kamyon kayarken elektrik tellerini de gererek direği yamulttu. Dehşet anları ise güvenlik kameralarına saniye saniye yansıdı. Ölen ya da yaralananın olmadığı olayın ardından neye uğradığını şaşıran gecekondu sahibi, evden çıkıp koşarak sokağa geldi. Öfkeden deliye dönen adam şoför sandığı hamala saldırdı. Vatandaşların araya girmesiyle taraflar ayrılırken, ihbar üzerine olay yerine polis ekibi sevk edildi. Kısa sürede olay yerine gelen polis ekipleri, sokağı kapatarak çevrede önlem aldı. Önlemlerin ardından belediye ekipleri aracı çıkartmak için çalışmalara başladı.
Bahçe girişi yapmayalım oradan.
Abi.